Hira Han'da yan tarafla kavga olmuş ve Okan Kurt'u çıkartmıyorlarmış dışarı. Polisi sokmuyorlarmış dükkanın içine. Nerede yaşıyoruz biz? Nerede yaşıyoruz? Beykoz Emniyeti nerede? Nerede yani bu polisler? Anlayamadım yani. Bu videoyu atmak zorunda kaldım. Bu nasıl bir şey ya? <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Çıkartmayacağız Okan Kurt'u o dükkandan. Nasıl oluyor bu işler?
Koyma değil, benim kız kardeşimin dükkanına gel. Yemek yemeye yarın dışına çıkıyoruz diye. Yanındaki arkadaşlar tehdit edince öyle aramızda bir arbede çıktı. Ondan sonra da onlar da öyle kafalarına göre bir şeyler yapmaya çalışıyor. Biz de öyle bir cevap verdik.
Tehdit neyden kaynaklı?
Tehdit, burada bir arkadaş var, ben Cumhurbaşkanı'nın berberiyim diyor. Ben bu sokağın sahibiyim diyor. Bizim Cumhurbaşkanı'na boynumuz kıldan ince. Bugüne kadar sustuysak da zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın hatırına sustuk. Ama burada ben bu sokağın sahibiyim. Bilmem ne. Bunlar doğru şeyler değil.
Gerçek mi peki? Gerçekten Cumhurbaşkanı Ağaç kesme durumu gibi bir şey mi?
Berberiymiş, evet. Burada berberiymiş. Gelmişler burada bizi buradan çıkaracaklar. Siz buradan gideceksiniz tehditleri aileme. Arabamızı parçalamışlar annemin babamın arabasını şimdi parçalamışlar. Küçücük kız kardeşimin üzerine yürümüşler. Hayırlısı Allah'tan ya. Şu saatten sonra.
Peki yan dükkan mı efendim? Bu yan dükkan mı?
Yani evet, ikisi komşu. Aynen öyle.
Şimdi karakola ifade vermeye gidiyorsunuz galiba.
Aynen. Bak arabanın aynalarını ne hale getirmişler babamı. Şu hale bak. Al, al görüntüyü.
Hoşçakalın.
Şirketin arabasını ne hale getirmişler.